Abi. Kimin tükürdüğü belli oluyor.
Git köfte ekmek ye sen.
<chuckles> Git köfte ekmek ye. Evet.
Bu arada ben köfte hiç sevmiyorum ya. Köftenin nesi
Evet Hasan yapma.
Aa.
yeniyor?
Aa.
Gerçekten de köfte
Ben bugün bir köfte yedim.
Bir dakika bir dakika.
sevmem.
Köfte sevmeyen biriyle biz Karadeniz mutfağı mı tartıştık değil mi?
Çok güzel köfte yedim. Ya abi bırak boş ver, ben Zuhal ciddiye almıyorum hiçbir konuda yani.
Evet ya.
Boş versene.
Aa, tamam o zaman.
Köfte bana çok boş geliyor ya. Sevmiyorum gerçekten sevmiyorum.
Oo.
Allah Allah.
İçli köfte hariç. İçli köfteyi çok severim. O hariç.
Ya bırak git Allah aşkına, beni sinirlendireceksin şimdi, köfte sevmiyormuş. Ya sen iyi köfte yememişsindir hayatında be. Ben sana bir köfte yaparım.
Yedim be.
Ben sana bir köfte yaparım, yemin ediyorum bir hafta ayağa kalkamazsın.
Bir yap.
Öyle yaparım yani.
Yap ulan.
Ne oluyor lan?
Zehirlersin yani.
Yap ulan.
Zehirliyorsun yani.
Adamsan yaparsın.
Sana ben mangal bir mangal yaparım.
Aşırı heyecanlı bir köfte tepkidi bu yani.
Gospel
Be.
Sana bir sana bir mangal yaparım ben. Yemin ediyorum açıp böyle etin cinsel analojisi kitabını baştan okursun yani. Öyle yaparım o mangalı.
Mangal seviyorum, mangal sevmiyorum. Ben köfteyi sevmiyorum.
Tam köfte köfte seversin köfte işte sen de ya. Ne olacak yani köfte.
Keşke Günhan şey deseydin ya. Sana bir köfte yaparım, köfte ve erotizm diye video çekersin deseydin.
<laughs> Doğru.
Köfte de erotizm.
Artık.
Güzel konu.
Sonra Karadeniz mutfağı bilmem ne falan. Şey yapınca kocanla neydi onun adı? Muşmula mıydı?
Eyvallah.
Neydi o peynirli Karadeniz yemeğinin adı? Ne o?
Muşmula mı?
Sus be.
Mıhlamayı mı
Mıhlama,
Mundar mıydı arkadaşlar?
diyorsun?
mıhlama, mıhlama.
Bir bok da, bir bok da bilmiyorsun.
Bayağı biliyor bunu.
Muhlama.
Mıhlama.
Muhlama.
Mıhlama.
İnşallah kocanla aynı muhlamaya ekmek kaşıklarsın.
Bu bir beddua değil mi?
<laughs> Beddua değil lan bu.
Muşmu mu,
Gayet okey bir şey değil mi bu?
muşmula.
Bilemedim. Bunun kafasındaki koca profili şey, ben anlatırım ben sana.
He,
Yani
Fatih Terim'in dövdüğü kebapçı gibi biri, ben öyle anladım yani.
peki. Peki.
evet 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 öyle bir koca diliyor bana.
<laughs>
Ya bana acıyıp mı geldin? Yazıklar olsun. Ben acınacak
Abicim bu arada yani köf köfte de köftedir be abi. Yani.
Köftedir ya.
Tabii ya.
Tabii canım.
Ama iyi köfte kolay bulunmuyor ya.
Köftedir yani.
Dışarıda köfte sipariş ettiğinde artık sümük gibi bir şey getirip koyuyorlar önüne, şaka yapmıyorum.
Dışı kütür kütür
Abi o
Evet evet.
kızaracak, içi yumuşacık,
Ben
Evet.
pembiş yapacak.
orada sen bir şey diyeceğim.
sevmiyorum genel köfteyi. Üzgünüm.
Zuhal şeyi bilmiyor musun ya Kadıköy'deki?